Bugün Roblox'ta Prison Life adlı oyunumuzu oynuyoruz. Yanımda İbrahim var. O da video çekiyor. Ben de video çekiyorum. İkimiz de beraber şu anda video çekiyoruz. Arkadaşlar İbrahim'in kanalına da abone olmayı unutmayın ha. Evet arkadaşlar başlayalım. İlk defa oynuyorum bu oyunu. Normalde jailbreak tarzı oyunlar oynadım. Mesela Messi. Niye acaba ya? Messi oynayanlar. Hemen gideyim de şuradan iki tane şey alayım da hemen gideyim kaçayım buradan. Niye çıkmıyor bir şey? Aynı bu. Messi oynayanlar. O, memur bey bana para verir misin? Bana para ver. Para ver bana. Düt. Ama ben bir şey yapmadım. Bırakın beni. Lanet olsun sizin adaletinize. Tuvaletim geldi ya. O bir şey yapmamıştı. Suçsuz yere onu hapse atmışlardı. Ama o vazgeçmedi. Bunu başarmaya niyetliydi. Ve o akşam olurken bütün her şeyi planlamıştı. Hapishaneden kaçacaktı. Onun adı Burak'tı. Çünkü adaletleri çiğnemediği halde hapse düşmüştü. Dü polisler geleni geçeni öldürüyordu, hapse atıyordu. Ama pantolonları niye yoktu onu hala çözemedik. Düt. Yemekteyken her şeyi düşünmüştü ve şunu anlamıştı ki artık zamanı geldi. Art onun dediği şeyler de buydu. Artık buradan kaçabilirim. Suçsuz yere mağdur oldum. Bunu başarabilirim. Elveda tanımadığım çocuk. Elveda yeşil adam. Turan. Düt. Hemen baskınını yapmıştı. Her şeyi almaya çalışmıştı. Almaya çalışıyor. Her şeyi almaya çalışmıştı o gün. Her şeyi. Ama hepsine paraydı. O yüzden parası olmadığı için her şeyi yapamamıştı. Hemen kaçmaya gidiyordu. Pat küt yapıyordu. Herkesi öldürüyordu. Evet. İşte o buydu. O bir aslan parçasıydı. Ben de ne güzel kendimi övüyorum ya. Gaza geldim. Ya onlar orada çatışsın, ben şurada yemeğimi yiyeyim sonra gelirim kanka ya. Puh.
Nom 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 nom. Elinden gelecek her şeyi yapmaya hazırdı. Gidemiyordu ama buradan çıkamıyordu. Operasyon başarısız kalıyordu. Yardım edin diye bağırıyordu. Ah, çıkamadı. Ölmek üzereydi. Mermisi bitmişti. <laughs> Mermim bitti. Gelin lan buraya diyordu. Hop pat küt pat küt vur küt yapıyordu. Hop vur hop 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 vur hop. Hayır, ölüyordu. Ölüyor muydu? Hop. O yedi yıllık bir Ya ben bu işi bırakıyorum ya. O orada ölmüştü ama kalbi durmamıştı. Hemen hastaneye yetişmiş. Ya burası olmadı ya. <laughs> Düt. Hocam ben de sıkıldım artık. Ben vallahi ya ben de sıkıldım vallahi. Öldür ya. Ben de sıkıldım bu işten. Düt. Yeter lan yeter. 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 Sıkıldım artık. Salın beni. Sal beni. Yeter. Alabiliyor. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Hayır. Lanet olsun. İbo bana silah ver İbo. İbo bana silah ver İbo. İbo. Aynı videodayız. Şerefsiz. Silah ver. Bu silah bulursam seni öldüreceğim. Ben bunlardan king kaptım. Ben de hemen olmak istiyorum ya. Dur ya. Victim. Join guard. Okey. Hmm. Aa, bana ne ya? Bana ne? Bana ne? Artık sıkılmıştı. Yapmak istemiyordu. <laughs> Vallahi istemiyorum ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.